Herkese merhaba. Aslında dünkü videodan sonra bugün için yeni bir video çekmek hiç aklımda yoktu. Ama dünkü video çok izlenince ve bunun üzerine sanki nereye gittiğimi paylaşmadığım için sanki böyle saklıyormuşum gibi bir izlenim oluştu. Ki öyle bir şey yapmıyorum. Sadece dünkü videoda anlatmak istediğim şey aslında gerçekten hislerimdi. Gerçekten Japonya'dan taşınmakla ilgiliydi. Japonya'dan taşınırken ne hissettiğimle alakalı olduğu için aslında taşınacağım ülkeyi gerçekten söylemediğimi fark etmemiştim. Editlerken ben de fark ettim. Ama dedim ki nasılsa zaten hani yazarım ederim ama çok fazla soru geldi. Hepsini cevaplayamayacağım için hemen size bir video çekip şu hani hem hangi ülkeye gidiyorum hem de bu prosedür nasıl işliyor, neler yapacağız, önümüzde neler var size birazcık bundan bahsetmek istediğim için böyle bir video çektim. Hemen söyleyeyim, İsviçre Lozan kentine taşınıyoruz. Lozan şehrine taşınıyoruz. Ki daha önce yaşadığımız yer zaten takipçilerim bilir. Daha önce biz Lozan'da bir yıl yaşadık. Sonra da Japonya'ya gelmiştik. Lozan bildiğim, sevdiğim bir yer. İsviçre zaten çok güzel. Gidenler bilir, çok yeşil, doğası gerçekten çok muhteşem olan bir ülke. Konuşulan dil Fransızca. Zaten orada yaşarken Fransızcaya giriş yapmıştım. Bayağı ilerlemişti Fransızcam. Türkiye ile arasında çok saat farkı yok. Uçak olarak bakarsak iki saat kırk dakika, iki saat elli dakikaydı uçuşlar. Yani aslında Türkiye'ye çok yakın. Bu gibi şeylerin hepsini düşündüğümde, özellikle aileme ve Türkiye'ye yakın olacağımı düşündüğüm zaman İsviçre'ye taşınmaktan dolayı gerçekten kendimi çok mutlu hissediyorum. Evet, Japonya'yı çok sevdim. Zaten mutluyum burada. Yaşadığım, gezdiğim birçok şeyi zaten yaptığım birçok şeyi sizinle paylaştım. Ama ailemden uzakta olmak, ailemi sadece yılda bir kere görmek, saat farkından dolayı onlarla iletişim kurarken zorlanmak, bu gibi şeyler uzak ülkelerde yaşamanın çok büyük getirdiği dezavantajlar. Bu sebeple İsviçre'ye gideceğim diye arkadaşlarım çok mutsuz değilim öncelikle. Bir ülkeden başka bir ülkeye taşınırken aslında ilk önce o ülkeyi ziyaret ediyoruz. Evimizi ayarlıyoruz ya da evlere bakıyoruz, evimizi seçiyoruz, çocuklarımızın okulları ile ilgili görüşmeler yapıyoruz, okulları görüyoruz filan. Bunların hiçbirini yapamadık. Yani aslında gerçekten beş altı gün sonra taşınıyoruz ama herhangi bir şekilde gidebilecek henüz bir evimiz yok. Hepsini gittikten sonra ayarlayacağız. Kızlarımızın okulu ile online görüşmeler yaptık ya da emlakçılar ile online görüşmeler yaptık. Bunların hiçbiri henüz çok böyle büyük netlik kazanmadı ama hepsini gittiğimiz zaman ayarlamış olacağız. Bunlar tabii yine yeni heyecanlar, değişik durumlar. Bunlarla ilgili video muhtemelen çekerim diye düşünüyorum. Sizler de izlerseniz bazı şeyleri yine burada olduğu gibi beraber paylaşmış olabiliriz. Gelelim Japonya'ya. Ya Tokyo'nun, Japonya'nın hayatımdaki yeri ve önemi gerçekten çok büyük.
Çok mutlu bir iki buçuk yıl geçirdim öncelikle burada. Çok başlangıcı zordu ama sonra yaşadığım şeyler, hiç tanımadığım kişilerle, yani hatta sizlerle böyle iletişim kurmak hayatımı çok başka bir boyuta taşıdı. Gerçekten iki buçuk yıl önce hani böyle Instagram'dır, YouTube'dur hiç hiç alakam yoktu. Video nasıl yapılır, nasıl çekilir, nasıl editlenir? Yani bunların hepsini, hepsini burada öğrendim. Buraya geldikten sonra, YouTube kanalımı kurduktan sonra biliyorsunuz ki ana hava yollarının Oita ile ilgili bir reklam çekiminde oynadım. Türkiye'den pandemi döneminde işte Japonya'daki durumlarla ilgili bilgi vermek için bir canlı yayına katıldım. Burada yine gerçekten çok büyük böyle bir kanal olan Abema T V'de canlı yayına katıldım Japonca olarak. Bu yine burada böyle çok büyük Tokyo'da çok ünlü bir derginin diğer böyle ünlü YouTuber'larla birlikte ve yabancı YouTuber'larla birlikte hani bir dergi çekimine katıldım. Ki aslında o dergi çekiminde belki en az böyle takipçisi sayısı olan kişi bendim. Ama hani bunlara böyle baktığım zaman hiç hiç aklıma gelmeyen şeylerdi. Hani genç değilim, sonuçta bu YouTube'u yapan aslında insanların birçoğu yaş olarak çok daha küçük, çocuklar var, gençler var. Hiç hayal etmediğim şeyler başıma geldi. Bunun dışında çok güzel mesajlar aldım, çok güzel yorumlar aldım. Özellikle yurt dışına benim gibi eşi dolayısıyla taşınıp da işini bırakmak zorunda kalan bir sürü kadından YouTube'a nasıl başlayabiliriz? İşte siz nasıl başladınız? Hangi kamerayı önerirsiniz? Hangi video edit programlarını kullanıyorsunuz gibi acayip böyle çok güzel sorular aldım. Onlara yardımcı oldum kendime göre ve sanki onlara böyle birazcık cesaret verdim gibi hissettim. Hani kendi hayatlarıyla ilgili belki daha değişik şeyler yapma yolunda minik bir yardımım dokunduysa bile bunları düşündüğüm zaman çok mutlu oluyorum. Ve bunların hepsine baktığımda bu kadar güzel bir şehirde iki buçuk yıl yaşadığım için, bu kadar güzel bir ülkeyi gerçekten gezme ve tanıma fırsatım olduğu için kendimi çok mutlu ve öncelikle çok şanslı hissediyorum. Şunları da söyleyerek videoma son vereceğim. Japonya benim için her zaman çok özel olacak. Eminim, gerçekten eminim ki tekrar geleceğim. Ben gelene kadar Japonya'yı Japonya'da YouTube yapan diğer YouTuber'lara bırakıyorum. Umarım onlar da Japonya'yı anlatırken benim gösterdiğim önemi gösterip güzel içerikler üretmeye gayret gösterirler. Çünkü Japonya'ya gelmek, görmek, yaşamak, çalışmak isteyen çok fazla kişi var. Onlara yardımcı olup onlara özel güzel içerikler üretmelerini temenni ederekten <laughs> cümlelerime son veriyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese Tokyo'dan, hala Tokyo'dan selamlar. Bay bay.